Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Kadın birlikteyiz. Bugün Roblox'ta koşu yarışı oyunu oynuyoruz ve koşu yarışı oyununa hoş geldiniz. Arkadaşlar sesim hala bir tık kırık, hastayım, devam ediyor ama iyi olacağım, merak etmeyin. Koşu yarışı oyununa geldik. Panda da birkaç gün sonra gelecek. Panda hala tatilden dönemedi. Panda neredesin diyorum. Panda diyor ki dostum ben hala daha gelemedim. Neyse Panda da gelir. Şuradan gireceğiz abi. Koşu yarışı yapıyoruz. Oyunun mantığı çok basit. Koşacağız yani, ne kadar fazla hızlı koşarsak o kadar iyi. Adamlar çalışıyor. Gece gündüz çalışıyor bunlar. Sabahtan akşama kadar oynuyorlar. Biz de oynayalım. Ne kadar da artı yirmi iki, artı yirmi üç, artı yirmi dört, artı yirmi beş. Hero Papi'nin ayakları güçleniyor. Bu arada ben get off diyelim. Şuradan çıkalım. Ayakkabım beyaz normal. Buradan ayakkabı falan da giyebiliyoruz. Mesela buraya gelip buradan ayakkabı giyebiliyoruz. Diyor ki yirmi dokuza e, giyemezsin diyor. Çünkü elli istiyor. Bunu o zaman ben burada yirmi dokuz, otuz. Bunu elli yapıp oradan ayakkabı giyebilirim. Petler var. Klasik trace'ler var. Bunlar da hız kupa kazandıkça trace'ler arkamızdan çıkacak. Hız olarak alacağız. Rebirth, V I P falan var. Abiniz gene Robux harcayacak. Merak etmeyin. Hero Papi hızdan. kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Hero Papi dünyanın en hızlı adamı olmak için geliyor. Usain Bolt'a meydan okumaya geliyor. Ama sesi yamuldu. Çünkü hasta. Ama elli dört. Çık her hafta. Arkadaşlar buradan ayakkabımızı giyelim. Artı bir ayakkabı diyor. Uuu terlikmiş. Allah'ım terlikmiş bu. Ayakkabı diye parmak arası terlikle mi koşacağım abi ben? Nike ayakkabılar var. Onlar on beş K ve diğerlerinden fakirim. Allah'ım parmak arası terlikle koşacağız birazdan. Şimdi gideceğiz. Burada portal var. Diğer dünya. Burada da yumurtadan pet çıkartma yerlerimiz var. Ee, bayağı Pokemon topu gibi. Buradan pet çıkartmak için de wins istiyor. Wins'im sıfır. Koşu yarışı yerine giriyorum. Haydi bismillah ki diyelim. Raise diyoruz. Aman Allah, mahallenin, mahallenin en hızlı çocuğu geldi. Usain Bolt tıkla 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 klik diyor. Allah, mahallenin en yavaşı benim herhalde. Tosba Papi. Şu önümdeki çocuğu yensem yeter. O bizim ekmekçi Salih abiye benziyor. Fırıncı Salih abi mi? Arkadaşlar bütün gücümle klikliyorum ama ben batırdım. Şu an sonuncuyum abi. Çok hızlı olmamız lazım. Birazdan boyuna Robux'ta harcayacağım. Robux'ta bayağı güçlenmeye çalışacağız. Abi öndeki adamı yenelim bari. Bütün parmağıyla klikleyen Papi öndekine yetişmek istiyor. Şu an onunla aramda öyle bir çekişme var ki of, yüz on iki hız yaptım. Parmak arası terlikle ancak bu kadar. Onun ayağında hiçbir şey yok galiba. Hayır, o geçecek. Sonuncu olduk arkadaşlar. Birinci o. <laughs> Sonuncu yerde tepikleniyorum. Ve altıncı oldu. Confirm diyelim. Bir tane wins verdi. Bu oyunlar böyle, yapacak bir şey yok. beş wins'te yumurta açabilirsin diyor. Bir kod var mı? Hemen bakalım. Heh, kodu şurada yazıyoruz. Bakın Twitter'ın olduğu yere geliyorum. Buraya Billy, Billy adlı bir kod yazarım. Oha, yüz wins verdi. Allah razı olsun. Daha oyunda Robux harcamadan gelişeceğim. ellilik bir tane pet açalım. Şimdi bakın hızlanıp nasıl birinci oluyorum. Pokemon topu niye geliyor abi? Oo, nadir geldi. Uzun zaman sonra şansım artmış. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Allah'ım boğazım yoruluyor. Sesim, sesimin gerçekten arkadaşlar hasta olmak çok kötü. Bella diye bir pet geldi. Petlerin ikisini tak. İğneleri tak dedim. İki pet geldi mi geldi. Şimdi altıncı olmuştuk değil mi? Buraya diyor ki on K hız gerekli. iki K gerekli. iki yüz gerekli. Biz gene burada koşacağız.
Koş Papi. Oho, artı yedi yedi veriyor. Artı yedi yedi hızım artıyor. doksan bir, doksan sekiz, yüz beş. Papi be. Papi hadi. Haydi şu mahalledeki çocuklara günlerini göstermek istiyoruz. Mahalledeki çocuklara ağlatacağız. İlk yarışımı kazanayım. Ondan sonra iki yüzlük yere geçeceğim. Bir dakika. iki yüzlük yere şu an ben geçebilirim. Uuu, yeşil makine. Artı yirmi bir yirmi bir veriyor. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Gittikçe gelişeceğiz. üç yüz yetmiş sekiz oldu. Diğer makine ne kadar istiyor? iki K mı? iki K biraz iddialıymış. Biz şimdilik bunu yapalım. Koşuyor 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 koş. Parmak arası terlikli çocuk. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Get off diyelim. Diğer ayakkabıyı takabiliyoruz mu? Ayakkabı değil, gene parmak arası terliğimizin yeşilini aldık. Sahnede artı iki hız veriyormuş. Tamam, şu an bence bayağı hızlı gibi görünüyorum. Şimdi bizim mahalledeki çocuklara meydan okuyalım bir kere daha. Gelin abi. Bir kere daha gelin. Mahallemizin kahramanı. Salih abiye geçtim. Ekmekçi Salih abi geride kaldı. Koştur koştur koştur. Mahallemizin muhtarı var önde. Yok, mahalle kel olanı, kel olanı geçeceğiz. bir nokta üç K istiyor. Allah, mouse kırdık gene. Kel olanı yeneceğim. Hayır, kel olan mı ben mi? Olamaz, kel olan beni yeniyor. Oo, parmağım. Evet, gene Ronaldo mahallemizin futbolcusu. Oh, tepinen ekmekçi abi. beş numaradayız arkadaşlar. Kel olan bizim üstümüzde. <laughs> Kel olan. Olsun, sağlık olsun. altı wins oldu. Bir yumurta açalım mı şuradan? Bir yumurta daha açıyoruz. Evet, hemen Robux harcamayacağım. İlk başta normal girişiyoruz. Oliver geldi. Oliver güzel bir pet'e mi benziyor? Bakalım. bir nokta dokuz veriyormuş. Takalım. üç tane pet taktık aynı anda. Hiç takmamaktan iyiydi. Şimdi ne kadar da koşturalım. Burada bayağı bir koşturacağız. Sonra iki K'lık makineye geçeceğim. on K ve yirmi K ve elli K var. Burada da Robux'lu V I P var. Artı otuz veriyormuş saniyede. Onu da yaparız. Şimdi ilk Robux'umuzu harcayalım bence. Şöyle yapalım arkadaşlar. Game Pass'e giriyoruz. Double win, double speed. İki katı hızlı kazanırsın diyor. İki katı hızlı kazanma. iki yüz kırk dokuz Robux'u. Uzun zaman sonra abiniz gene geldi ve Robux harcıyor sizin için. Umarım videoyu burada beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bütün mahalledeki çocukların hepsini yeneceğiz. Double win diyor. İki katı wins kazanmayı alayım mı bunu? Hadi tamam, bunu da alıyorum. Hem bunu da alıyorum. Bunu da aldım. dört yüz kırk dokuz Robux diyor. Double wins'i aldım. Hatta iki K hızımız oldu bile arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Mavi makineye gidiyorum. Mavi makine. Uf, parmak arası terlikli çocuk coştu. Amacım Nike ayakkabıyı almak. Sonra da bütün mahalledeki herkesi yenmek. Nike ayakkabıyı da alırız. Sıradaki yer on K istiyor. üç elli beş, üç altmış altı. Gene coştuk. üç, dört. Bir bakalım şimdi ayakkabı ne kadar istiyordu. Ayakkabı için on beş K hıza ihtiyacım var. O ayakkabı için çokmuş. Bu neymiş? V I P'miş. üç, bir, iki, üç, dört. dört ekranlı makine. Tamam, doksan dokuz Robux'a bunu da alıyorum. Ben bu oyunu bitireceğim. Uuu, burada koşuyorum. Vay, saniyede artı iki yüz doksan veriyor. V I P makinede koşturuyorum şu anda. Yalnız koşu makinesine bakar mısınız arkadaşlar? Uzay mekiği gibi. Birazdan on K alacak. on K aldı. on beş K'da Nike ayakkabıya geçiyoruz. Bilmeyenler için hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim böyle. Tekrardan bunu güncelleyeyim. Hasta olduğum için birazcık sesim kırık. Birkaç güne <coughs> öksürüyorum hatta, gördüğünüz gibi düzelecek. Merak etmeyin. Ve on beş K çık. on beş K yaptık arkadaşlar. Hemen geliyoruz buraya. Aman Allah'ım, Nike. Kırmızı Nike ayakkabıyı giy. Oo, Poppy. Panda olsa derdi ki dostum hayırlı olsun ayakkabılar. Şimdi Nike ayakkabıyla tekrardan gel. Bu ne abi? Oo, koşu yarışı. Hadi gel, çocuk beni görünce kaçtı.
<laughs> Çocuk beni görünce kaçtı. Joinleniyorum. İsteyen varsa yarışabilirim. Beni gören kaçıyor şu anda. Evet, şimdi tekrardan geliyoruz. Race here diyor. Mahallenin yarışına. Mahalle yarışına katılıyoruz. En güçlü çocuğu yeneceğim. Oo, oh, en güçlü çocuk bayağı hızlıymış arkadaşlar. Kırmızı kafa, kırmızı tişörtlü. Hadi be, bu kadar hızlı yaptım. Üçüncü oluyorum. Oh, kliklenemiyor zaten. Mahallenin üçüncüsü. Mahallenin üçüncüsü. Aaron Pape. Mahalleye yeni geldi. Gallant Sprinter, Running Kick. Bunları ben bir Türkçe yapayım bakayım. Bunlar Allah, yanlışlıkla oyunun ayarlarını bozuyor. Uf. Değişmedi arkadaşlar. Koşu kralıymış birincisi. Ya birincisi baya kral yani. Kralı yenmek zor gibi görünüyor. iki yüz elli bir. iki yüz ellilik yumurta açıyoruz. Pokemon topu. Hadi güzel pet gelsin. Oo, destansı geldi. Şeytan gibi bir şey geldi. Bakalım. Oo, dört katı veriyormuş. Takın diyor. En düşük, en iyi takın diyelim. Sparkle. Arkadaşlar şimdi on beş nokta otuz üç oldu. Hemen ne yapıyoruz? İzlere giriyoruz. İzlerden artı bir, artı beş, artı on, artı on beş veriyormuş. İzlerden beyazı alalım. Gökkuşağı varmış. yüz doksan dokuz Robux'a. Onu da alayım mı? Abi yeter artık. <laughs> Arkamdan beyaz ışık çıkıyor. Şimdi gene V I P makinede hız kasacağız. Ve sonra mahallenin en hızlı çocuğunu yeneceğiz. Amacımız o bir numaralı çocuğu yenmek. Hadi bakalım birazcık hız kasalım ve sonra onu yenelim.
Two hours later.
Arkadaşlar üç yüz K'ya yakın bir koşu gücü yaptım ve şimdi tekrardan gidiyoruz adamları yenmeye. Mahallenin en güçlü çocuğu Ronaldo. Mahallenin, bir dakika göremiyorum. En güçlü çocuğu şu çocuk arkadaşlar, Ronaldo. Yanındaki Messi, yanında bir tane maskeli vardı. Çılgın sıçrayanmış, cesur koşucuymuş, koşan kralmış. Bak kaplumbağa Trotter'mış, Keloğlan kaplumbağaymış, salyangoz sprinter'mış. Bunların isimleri vermiş tek tek. Şimdi Ronaldo'yu yenmeye gidiyorum. Girelim Ronaldo'yu yeneceğiz. üç yüz K speed yaptık abi. Ronaldo. Oo, Ronaldo çok güçlü ya. Evet. İkinci oluyoruz arkadaşlar. Ronaldo'yu yine yenemedik. Ronaldo adam adam koşu kralı ya. iki nokta kırk üçte gidiyor. Abi iki nokta kırk üçten nasıl gidiyorsun sen ya? altı yüz üç yüz K gücümüz var. Bir ayakkabıya bakalım. Donanımlı diyor. Takın. En sağlam ayakkabıyı taktım. Siyah Nike. Siyah Nike'larla birlikteyiz. Ne kadar? bir nokta otuz beş K şeyimiz oldu. Wins'imiz oldu. üç binde bunu açacağız. üç binli aç bana. Abi bu çocuk nasıl koşuyor? Abi bu ne? Sonic'in akrabası falan mısın sen? Oyundaki en güçlü şey herhalde. dokuz yüz kırk dokuz milyon gücü olanlar var. Uf, adamlar çok sağlam. Adamlar çok sağlam. Özel evcil hayvan diyor. Özel evcil hayvan şikayette bulunun diyor. Shadow Titan şikayette bulununu satın alın diye yapıyormuş. Allah'ım yarabbim ya. Oyunları niye Roblox'ta Türkçe'ye böyle çeviriyorsunuz ya? Evcil hayvanlar en iyi takın diyoruz ve Shadow Titan geldi. on altı katı yükseltme var arkadaşlar. Biz hemen gene makinemize giriyoruz. Makinemizde koşuyoruz. üç yüz iki, üç yüz beş. Demek ki adamı bir milyonda yeneceğiz <laughs> galiba. Şimdi koşu kralını yenmek için kasıyoruz kendimizi. bir milyon olduğumda tekrardan geleceğim ve koşu kralı için savaşacağız. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar bir nokta otuz iki milyon güç, hatta bir nokta otuz üç milyon güç yaptım ve şimdi gidiyorum tekrardan koşu kralını yenmeye.
Artık onu yenelim ve sonrasında on beş bin zaferde koşu kralını da yenince Batı Dünyası adlı bir yere gideceğiz ve bakalım başarabilecek miyiz? Oyun çok güzel, bayağı bir sarıyor, hoşuma gitti. Bayağı da bir beğendim. Hadi koşu kralı. Yeniyorum. Yendim. Yendim, yendim, yendim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere koşu kralını yendik ve Ron Papi zirvenin sahibi oluyor. Mahallenin Ronaldo'sunu yendim. Çok havalıyım artık. Mahallenin en havalısı benim. Ne kadar? yedi nokta altı K wins verdi. Bir kere daha onu yenersem büyük ihtimalle on beş K yapacağız ve ilk bölümde, ilk videoda diğer dünyaya geçeceğim. Haydi bir kere daha. Kuş kralı tıkanıyor. Demek ki bunun gücü bu kadar. Uf uf be. Siyah Nike'lı çocuk. <laughs> Aero Puppy. Bakalım ne kadar wins? on üç nokta seksen beş kaldı. Bir kere daha yenersem bu iş biter. Abi bu arada izlere bakalım. İzlerden de şunu alayım mı? üç buçuk K'lı alıyorum. Artı yirmi hız veriyor arkadaşlar. Bu yarıştan sonra. Bu arada Rebirth de var. Hadi bir kere daha yen. Rebirth falan da bakarız. Belki onu bir sonraki videoda bakarız. Ve koşu kralı yenilmiştir. Aero Puppy birinci. Hemen onayla diyoruz ve yeni dünya, Batı dünyasına geçiyoruz. Vay vay vay. Burada gene farklı petler var. Gene toplar var arkadaşlar. Burada daha çılgın petler var. Oo, buranın koşu makinelerine bakın. Oo, bir V I P'ye bak. Bakayım V I P'ye. Oo, yedi nokta kırk iki K veriyor anlık. Üh, burası çok iyiymiş arkadaşlar. Oyun çok güzel. Yani bu oyuna devam ederiz yani. Bence devam edelim. Bak buradaki ayakkabılar da daha güçlüdür. Oy, mor renkli şey var. yetmiş milyon hız istiyor. Arkadaşlar bu ne? Takın takın diyor. Taktım bir tane. Mor renkli bir şey taktım. Abi burada makineler falan var. Burada yarış diyor. Ana buradaki yarışçılara bak. Çöl tilkisi, en dandiği, kertenkele adam, çılgın deve kuşu, aslan kral, süper kaktüs mü? Kaktüs dünyanın en hızlı hayvanı mı ki? Yarış diyelim bakalım. Hayvanlarla yarışıyoruz arkadaş. Nereye düştü? Allah seni ne yapmasın Aaron Papi. Kaktüs de şeylerle yarışıyorum. Deve kuşu bitiriyor. Çok kötü. <laughs> üç nokta yirmi altı milyon hızla gidip bu kadar yavaş nasıl koşabilirim arkadaşlar? Buradaki hayvanlar sağlammış ya. Buradaki hayvanlar çok sağlam. Şu önümdekini yensem ayıcık gibi bir şey, tavşan mı ne? Ayıcık galiba. Var onu yenelim. Klik klik kıracağız şimdi. Mouse kıracağız. Arkadaşlar onu yenmek çok zor gibi. Terminal diyor. Bitiriyor abi. Bitirdi abi. Sonuncuyum. Abi ağlayacağım şimdi. Evet, burada daha fazla çalışmamız lazım mantıken. Kaktüs birinci, en yavaş Aaron Papi. Desert Fox'muş. Tilkiymiş yani. Kurt mu tilki mi ne? Arkadaşlar burada bitiriyorum. Bir sonraki dünya da var. Süper kaktüsü yenip yirmi milyonda wins yaparsan şehir dünyasına gideceksin diyor. Burada Usain Bolt falan geliyor galiba. <laughs> Bilmiyorum yani. Ronaldo, Messi falan. Oyuna böyle futbolcular falan koysalar çok havalı olurmuş. Oyun çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Burada bitiriyorum arkadaşlar. İlk bölüm. E, like atmayı unutmayın. Devamı gelecek, merak etmeyin. Panda da gelecek kısa süre içerisinde. Yani Panda da yolda, merak etmeyin. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.